Demokrasi herkes için bir araçtır. Tıpkı bindiğimiz araba gibi. Önemli olan araca bindikten sonra nereye gittiğimiz, navigasyona nereyi hedef olarak seçtiğimizdir. Demokrasi halka iyi hizmet edebilecek insanlar için birer hizmet aracıdır. Birer idealizmi gerçekleştirme vasıtasıdır. Topluma hizmet etme vasıtasıdır. Bir kısım insan içinde fakirliğinin, e, ulaşamadığı şeylerin ele geçirilmesi için bir araçtır. Yani bakın demokrasiyi kullananlara, bu insanlar geçmişten beri neyi öne çıkarıyorlarsa, kimisi parayı, kimisi makamı, kimisi kendi kabilesinin öne çıkmasını amaçlamıştır. Demokrasiyle sonuca ulaştığı zaman, yani iktidara ulaştığı zaman da bunları yaparlar. Bir kısım insan şahsi menfaatlerini, bir kısım insan toplumsal menfaatleri amaç edinmiştir. Şahsi menfaatini amaç edinen insan elbette şahsi menfaatlerinin gereğini yapacaktır. Demokrasiler birer araçtır. Ama demokrasiyi kullanan insanların vasfı önemlidir. Dürüst, idealist, toplum yararına düşüncesi olan, projesi olan insanlar demokrasi vasıtasıyla iş başına gelirse orada esenlik, huzur, mutluluk, güzel şeyler olur. Şahsi menfaatleri, e, ulaşamadığı şeylere ulaşma amacıyla demokrasiyi kullananlar, demokrasiyi kötü niyetli bir araç olarak istediği durakta inip demokrasiyi yok etmeye dahi yeltenebilir bunlar. Yani demokrasiyi kullanırlar, sonra antidemokratik davranırlar. Demokrasiyi de yok ederler. Çünkü demokrasi bir sonraki aşamada başka bir iktidarın gelmesini sağlayacaktır. Bunlar iktidara ulaştığı zaman bu kötü niyetli insanlar demokrasiyi de yok etmek isterler. Çünkü demokrasi kendi aleyhlerinedir. Oraya gelmişlerdir ama bir sonraki aşamada bir başkasının oraya gelmesine vasıta olabilecek demokrasi artık yok edilmesi gereken bir vasıtadır. Bu iki yüzlülüktür. Kendini demokrasi, demokrasiyle iktidara taşıyan ama demokrasiyi yok etmeye çalışan bir zihniyeti görebiliriz. O yüzden demokrasinin bir araç olarak kıymetini bilelim, demokrasiyi koruyalım. Demokratik sistemler bizim kötü iktidarları iyileriyle değiştirme imkanımız demektir. Aksi takdirde padişahlıklar, krallıklar, değişmez iktidarlar, ölünceye kadar iktidarda oturanlar ve iktidarı çocuklarına bırakanlarla karşı karşıya kalırız. Ve hiçbir zaman iyiliğin, güzelliğin ne olduğunu konuşamayız, hissedemeyiz. Bizi izlemeye devam edin.